Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle küçük bir kabus oynayacağız. Aa, bunu aldım, bunu bıraktım. Büyük bir adım attım şu anda. Evet ama ne yapacağım şimdi? Burada ne yapabilirim diye bakıyorum. Şöyle gitsem bir yere, evet, bir yere gidebiliyoruz. Bunlar ne lan? Yürüyor bunlar. Mantar mıydı o? Değişik değişik şeyler var burada. Olamaz. Bok yiyeceğiz gibi geliyor ama. Ya E olur ya da F olur ama F bunu yakıyor. Nasıl yapacağım? Ha tamam, buldum. Aç. Gir içeri. Eğilme nasıl olabilir? C bence C T R L'dir. Evet, C T R L'ymiş. Evet, gidiyoruz. Bence F'ye basmam lazım. Umarım çakmağımın gazı bitmez, yoksa kötü şeyler olabilir. Acaba burası neresi? Evet. Ha. Ha, bu ne lan? Burada bu havaya mı gidiyor? Gökyüzüne mi gidiyoruz? Bu ne? Ahiret kapısı gibi. Umarım başıma kötü şeyler gelmez. Kamera uzaklaştı. Ve çok başarılı bir şekilde oradan çıkmayı başardım. Buraya mesela çıkabiliyor muyuz? Hayır. Orada bir şey var sanki bak. Bak şu ne? Bu, bu canlı bir şey değil herhalde, evet. Bu yaşamıyor, öyle duruyor. Ben, ben ne bok yiyeceğim burada ya? Su, eğilmem lazım, kesin eğileceğim. Eğil. Evet. Burada ne yapacağım? Şuraya çı- Aa, çıkılıyor. Hoplayıp zıplıyorum, çok iyiyim. Ha bak şurada bir şey var, kesin buradan gideceğim. Ama gidemiyorum, acaba niye?
Two hours later.
Bu kapı da açılmıyor, hiçbir şey olmuyor. Allah Allah, nasıl? Aa tamam. Tamam buldum. Boşuna az kalsın kutu falan arayacaktım. Terli... Lan kaç numara lan bu kürek? Adamın ya da kadının ayağı kürekmiş. Şurada bir tane mektup gibi bir şey var. Aa, intihar etmiş bu. Kesin kesin kötü şeyler o. Adamın içine cin girmiş olabilir. Ne yapacağız? Bu kapı açılıyor mu peki? Hayır, açılmıyor. Açıl. Niye açılmıyorsun?
Two hours later.
Zıpla. Tamam, aç şunu. Yes! İşte bu kadar. İşte bu kadar. Ah, efsaneyim gerçekten de. Burası neresi? Çakmağı bir yakalım. Koşabiliyor muyum? Evet, koşabiliyor musun? Bu ne? Buzdolabı var burada bir tane. Bu burada burada ne var? Burada hiçbir şey yok. Burada ne var? Burada bir şey yok. Ben nereye gideceğim? Çıktım. Lan <laughs> ağzına sıçayım. Bırakınca tuşu ayakkabı koymuş biri içine. O herhalde ayakkabıydı. Buzdolabını ayakkabı olarak kullanabilirsiniz. Şuradan çıkalım. Şu çakmağı bir yakayım.
Şuradan zıpla. Uf, o ne lan? Orada bir şey düştü. Orada bir şey düştü. O ne? Bu ne? Bu ne lan? Abi beni takip ediyor. Ağzına sıçayım. Gene düştü. Ondan kaçmam lazım. Zıpla. Tamam. Çok iyiyim gerçekten de. Şu vana, vanalık bir şey var mı acaba? Koş. Aşağı düşmemem lazım. Oğlum bir sesler. Aa bak gene düşüyor. Kaç. Kaç. Ağzına sıçayım. Sülük müdür nedir? Burayı açamıyorum. Burayı açamıyorum. Bak şurada salter var. Kesin bunu açacağız. Nasıl açacağım? Zıpla. İndir. Tamam. Tamam açtım. Koş. Belki kapanır daha sonra. Koş. Tamam buradan zıplamam lazım. Aa! İşte bu. Gerçekten de çok iyi zıplıyorum. Ne oluyor lan? Şerefsizler. Kırabilir mi? Lan küçücük boyumla çok iyi işler başarıyorum. Önemli olan boyu değil, işlevi. Evet. Ona ağzına sıçtımın. Ağzına sıçayım. Öldüm mü? Ben nere? Lama mı? Ağzına sıçayım. Kaç! Ağzına sıçayım. Bok yedik ya arkadaşlar. E, lan ben niye yavaşım? Ağzına sıçayım ya. Kapıya doğru kaçmam lazım. Orada bir tane kapı gördüm çünkü. Hadi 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 hadi. Ha bak gördüm kapıyı. Vur, aç şunu, aç şunu. Yık yık. Yes. Yes. Peşimde hala geliyorlar. Gelmiyorlar. Gel. Tamam kurtuldum sanırım. Geri zekalı yaratıklar. <laughs> Onları beş kez denedim ya. Şerefsizler. Kesin buradan çıkacağım. Çıkabilir miyim? Çık. Tamam çıkıyorum. Evet çıkmayı öğrendim. Ee, nasıl çıkıyorsunuz? Sol e, tuşa ne oluyor lan? O köprüden bir şey geçti. Ben, ben de oradan geçmem lazım sanırım. Lan bırak beni artık. Tam şuradan geçeceğim. Tam şuradan. Hop. Bakın çok güzel geçtim. Şurada bir tane merdiven gördüm. Evet. Bence koşup geçmem lazım. Çok cesaretliyim gerçekten de. Burada ne var? Burada bir şey yok. Buradan gidiyoruz. O cüce yaratıklar acaba ne? Bak şuradan zıplamam lazım sanırım. Zıpla. Evet. Şu çok iyi bir parkur ustasıyım gerçekten de. Burada ne var? Burada ne var? Buradan. Lan hiçbir şey gözükmüyor ya. Sadece yolu görebiliyoruz. Bak şurada bir şey var. Bak bak. Bu ne? Asansör gibi bir şeydir herhalde. Bunu nasıl kullanacağız? Hadi. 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 Bak bir kapı mı açılıyor?
Bir şey açılıyor, bir şey açılıyor. Tam açıldı sanırım. Lan kapanıyor. Koş! Koş! Ne oluyor? O kapanıyor, o kap... Tamam, tamam. Buldum, nasıl geçeceğimi buldum oradan. Hadi hayırlısıyla artık bunu yapmak istiyorum. Koş! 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 Yapacağım! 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 Kay! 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 Tamam. Wow! <laughs> Ha, işte, işte bu kadar basitti. Üçüncü D M'de mi yaptın? Bu, bunu nasıl açacağım? Evet, bu açılıyor. Oradan... Lan bak bir şey çı- Ya! O şerefsizler acaba ne? Bak buradan geçti. Kesin onu takip etmem gerekiyordur. Ben onları mı kovalıyorum? Bu oyunda amacım ne ki? Ne oluyor? Bak değişik şeyler oluyor bence. Ha, orada bir şey var. Tam yukarıda görüyor musunuz? Sanırım bu, bu şeyden yukarıya doğru çıkıp kendimi yem mi edeceğim ona, ne yapacağım? Çık. Evet, çok korkusuzum. Onlar bence normal insan değil. Onlar bence ucube, evet. Onlar ucube olabilir. Lan buradan mı geçeceğim? Lan lan hayır. Anladım nasıl ölmeyeceğimi. Aşağı düşmemem lazım. Demek ki aşağı düşünce ölüyor musunuz? Evet. Evet lan hayır ya lan. Ha bak gene düşüyordum az kalsın bak. Ben ne yapacağım burada, ne yapacağım? Eğilmem mi lazım? Nasıl geçeceğim buradan? Tamam. Oh be sonunda ya. Keriz gibi iki defa düştüm. Burası neresi? Büyük bir eve benziyor. Tuvalet kat... O ne lan, fare var tezgahın üstünde. Şuradan, şuradan geçelim.
Two hours later.
Tamam şimdi oldu. Az önce keriz gibi tam kapatmadım herhalde. Koş. Lan hadi hızlı ol. Hız önemli. Hız önemli. Koş. Çakmakla mı gitseydim? Bir tane topa vurdum sanırım. Umarım o toptu. Hadi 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 hadi. Hadi elektrik gelmeden hadi. Tamam. Bence basardım. Evet bu ne şimdi? Birkaç tane daha kapı var burada. Bu ne kapısı acaba bunlar? Ahiret kapısı mı? Açık olan yok. Bence hepsi kilitlidir. Biz, biz ne yapacağız? Şu ileride bence bir şey olabilir. Aa, varmış. Şimdi bu kapıdan girersem acaba başıma ne gelir? Ne oluyor lan?
Evet, başıma güzel bir şey gelmediği kesin bu arada. Ben ne yapacağım? Bu, bu kamera, kamera mı bu? Bu ne değişik bir şey lan? Bence bu e, e, tamam. Bak şimdi buraya gitmem lazım. Buraya gitmem lazım. Bak şu an görmüyor beni. Diğer tarafa bakınca koşmam lazım bence. Lan bu gerizekalı ama koşmuyor. Ağzına sıçayım senin.